Evliliğin ilk ayları çiftlerin en çok uyum sağlamaya çalıştıkları ve bu nedenle de en çok tartışma yaşadıkları dönemlerden biri olabilir. Neredeyse her yeni evli çift balayı döneminin ardından gerçek hayatın sorumluluklarıyla yüzleşirken bir dizi anlaşmazlık yaşar. Tabii bu normaldir. Peki bu erken dönem kavgalarının sebepleri nelerdir? Mesela ev işlerinin bölüşümü, para yönetimi, iletişim eksikliği ve beklentiler. Örneğin bulaşık sırası kimde, faturaları kim ödeyecek veya hafta sonunu nasıl geçireceğiz gibi konular bile ilk aylarda büyük kavgalara dönüşebilir. Birbirlerinin ev hayatı içerisindeki hallerine ilk kez şahit olan çiftler aynı evde yaşamaya başladıklarında alışkanlıklarını uyumlu hale getirmekte zorlanabilirler. Dolayısıyla evliliğin ilk aylarındaki kavgalarda esas sebep çoğu zaman uyum zorlukları ya da yanlış iletişimden kaynaklanır. Bu dönemde sabırlı olup sorunları yapıcı biçimde ele almak, ileride çok daha güçlü bir evlilik bağı kurulmasını sağlar. Unutmamalıyız ki her kavga bir ders niteliğinde görülürse çiftler birbirlerinin sınırlarını ve beklentilerini daha iyi öğrenir ve orta yolu kolayca bulabilirler.